beş yüz yıl önce yazılmış bir kitap bugün bize yol gösterebilir mi? Thomas More, adalet duygusuyla, dürüstlüğüyle ve sarsılmaz inancıyla tanınan bir devlet adamıydı. Aynı zamanda Rönesans'ın en önemli hümanist düşünürlerinden biri olarak felsefeye, hukuka ve insanın toplumsal yaşamına derin bir ilgi duyuyordu. bin beş yüz on altıda kaleme aldığı Ütopya adlı eserinde hayali bir ada devleti tasarladı. Burada özel mülkiyet yoktu. Herkes eşit haklara sahipti. Adalet ise toplumun merkezinde yer alıyordu. Değerli madenler toplum için hiçbir anlam taşımıyordu. İnsanların tüm temel ihtiyaçları devlet tarafından karşılanıyordu. Asıl hedef herkesin adil, eşitlikçi ve huzurlu bir yaşam sürmesiydi. Bu nedenle Ütopya kelimesi hem olmayan yer hem de ideal toplum anlamını kazandı. Thomas More'un beş yüz yıl önce kurduğu bu hayal sadece sosyalist düşünceye değil, bütün siyasal ütopya geleneğine de ilham verdi ve hala tartışılmaya devam ediyor.